Evet, kırk üçüncü Gölcük Pikniği'nde bir kez daha beraberiz. Bir seneyi daha geride bıraktık. Evvela Mehmet Özkan abiyi bir kez daha rahmetle yad edelim. Mehmet Özkan abi çok samimi bir nur talebesi ve Yeni Asya gönüllüsüydü. Hepimiz buna şahidiz. Ve gazetenin kutlama yıl dönümlerinde tertiplediğimiz programlara hep katılırdı. Sık sık da ziyarete gelirdi. Ve hep şunu söylerdi o konuşmalarında: Yeni Asya çalışanları, Yeni Asya kadrosu Akıncı Beyleri gibi. Tabii o zor şartlarda bu vazifeyi, bu hizmeti yapmaya çalışan kadroların en fazla ihtiyaç duyduğu şeylerden biri moral, maneviyat. Ve bunu en güzel şekilde sağlayan isimlerden biriydi Mehmet abi. Allah razı olsun. Ve Yeni Asya çalışanlarının, Yeni Asya kadrosunun, tabii hepimiz, her biriniz bu fedakarlıklarda birbirinizle yarışıyorsunuz aslında. Ama orada olmak, orada o şartlarda o vazifeyi sizin tevdi ettiğiniz çerçevede Risale-i Nur prensipleriyle ve şahs-ı maneviyle, meşveretlerle belirlediğiniz çerçevede o vazifeyi ona uygun şekilde yapabilmek de ayrı bir zorluk taşıyor. Ve bu zorluğun üstesinden gelebilmek için ittihat, tesanüt, manevi destek, dua son derece önemli. Ve bunu en güzel şekilde yapanlardan biriydi dediğim gibi. Şimdi bu mananın her zaman canlı tutulması lazım. Hele hele zor zamanlarda çok daha fazla buna riayet edilmesi lazım. İhlas ve tesanüt, ittihat manasını sürekli hayatımıza hakim kılmamız lazım. Ama bilhassa böyle fitne zamanlarında bunu daha çok riayet etmemiz lazım. Demin Durmuş Ali abi Zafer Ali'den bahsetti rahmetli. Biz onunla bir dönem gazetede beraber olduk. Cağaloğlu'ndaydı o zaman binamız. Ve gerçekten bir İngiliz asıllı nur talebesi olarak çok enteresan özellikleri olan bir insandı. Ama son döneminde Bursa'nın bir köyünde inzivaya çekildi. Sebebini de bu ihtilafların kendi dünyasında meydana getirdiği kırgınlık olarak ifade etti.
Tabii çok acı bir şey, çok hazin bir şey. Kim bilir buna benzer daha kimler var? Bu gereksiz, anlamsız ve zaman geçince bilhassa mantıksızlığı, lüzumsuzluğu daha iyi anlaşılan ihtilafların ne kadar insanımızı küstürdüğünü, ne kadar insanı hizmetten soğuttuğunu aslında bir hesap etmemiz lazım. Yani bir kimlerle beraberdik, sonra niye onların bir kısmıyla beraber değiliz? Bunları iyi bir masaya yatırıp e, mümkün olduğu ölçüde telafisine, tamirine çalışmamız lazım. Çünkü kuvvet ittifaktadır, ittihattadır. Bölünerek, parçalanarak, ihtilafa düşerek bir kuvvet hasıl etmek mümkün değil. Ve ihtilaf konusu yapılan meselelerden birisi de işte bu son süreçteki yaşanan hadiseler malum. Şimdi Durmuş Ali abinin giriş yaptığı mevzu aslında tabii bizim hizmetimizin temelini teşkil ediyor. İman hakikatleri, iman hizmeti ve zihinlerdeki imani şüpheleri izale etmek, sualleri cevaplandırmak o zaman da son derece önemli bir hizmet idi. Şimdi de aynı şekilde ve daha ileri boyutta ehemmiyet kazanan bir hizmet olmaya devam ediyor. Çünkü bilhassa işte manevi yangın dedi, üstadın ifadesi aslında. Gençlerin dünyasında bu şüpheler çok daha kuvvetli bir şekilde yeniden ortaya çıkmış durumda. O kaç tane sual, on altı mıydı? on altı sual. O sualleri ilaveten yeni sualler, bilhassa mesela Cenab-ı Hak adil diyoruz, adilse bu zulümlere niye müsaade ediyor filan gibi. Bunların hepsinin cevapları malum Risale-i Nur'da var. Kaderin adaleti, beşer zulmü, bunları her birini kendi makamlarında tabii doğru tatbik etmek şartıyla eğer izah edebilirsek bu konulardaki sualler de cevabını bulacaktır ve sual sahipleri, zihinlerinde istifham olanlar rahatlayacaklardır ve imanları kuvvetlenecektir ve inşallah kurtulacaktır. Evet, cehennemin yolunu kapatmaya çalışıyoruz ama cehennem de lüzumsuz değil bir taraftan. Gene üstadın ifadesi, zalimler için yaşasın cehennem. Öyle şeyler oluyor ki bunun için mutlaka cehennem lazım dedirtiyor. Bilhassa zulümler, azgınlıklar. Bu son günlerde İzmir'i ve havalisini kasıp kavuran yangınlar mesela e, maddi boyutuyla da değerlendirilmesi lazım ama manevi boyutuyla da değerlendirilmesi lazım.
Çünkü biz insanoğlu Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu, bize cennet gibi hazırlayıp, yaratıp teslim etmiş olduğu bu e, dünyayı insanoğlu kendi hırslarıyla cehenneme çeviriyor. Yangınlar boşuna çıkmıyor. Sorumsuzluklar bir taraftan. Sigara izmariti uyarısı yapıldı falan. Burada bile yapıldı. Keşke hiçbirimiz sigara içmesek aslında. Yani içenlere biraz da sitem etmiş olalım bu vesileyle. Şimdi adalet konusu, iman hizmeti ve adalet konusu üzerinden devam edecek olursak, Cenab-ı Hak çok Esma-i Hüsna'sı var ya malum, doksan dokuz bin, bin bir Esma-i Hüsna diyoruz. Onlar içerisinde adil, adil, hakem gibi doğrudan konu, konumuzla ilgili isimleri de var. Kur'an'ın dört esasından, dört temelinden birisi adalet. Onu İşarat-ı İcaz'ın baş kısmında da, Üstad'ın diğer eserlerinde de görüyoruz. O diğer üç esas temel nedir? Birisi tevhiddir. Tek bir Allah'a inanmak, teslim olmak. Bir, bir diğeri nübüvvet, peygamberlik. Cenab-ı Hak insanoğluna mesajlarını peygamberleri ve onlara indirdiği kitaplar, suhuflarla iletmiş. Ve sonraki asırlarda da gene onların izinden yürüyen, onların varisleri olan alimler, mücedditler kanalıyla o mesajları özünü muhafaza etmek kaydıyla güncellemiş. Ve haşir, tevhid, nübüvvet, haşir, öldükten sonra dirilmek. Kur'an'ın dörtten üçte birisi haşir ve ahirete dairdir diye de bir ifadesi var. İşte. Ve her şey haşirle, yeniden dirilmeyle zaten manasını buluyor, tamamlanıyor. Adaletin tam tecelli etmediği gibi gördüğümüz hallerde de onu ahiret tamamlıyor. Bazı hesaplar ahirete kalıyor. Bu dünyada görülmeyen hesaplar ahirete kalıyor. Zaten bu iman olmasa çok ciddi bir boşluk, çok ciddi bir eksiklik meydana gelmiş olacak. Ama Cenab-ı Hak böyle bir boşluğa meydan vermiyor. Ve adalet konusu aynı zamanda kainatın yaratılışında da en temelden vaz edilmiş bir ilahi prensiptir. Cenab-ı Hak kainatı, bütün kainatı, bütün varlık alemini adalet üzere yaratmış. Dengeli bir şekilde yaratmış. Bunu Üstad otuzuncu lemadaki bahislerde anlatıyor.
Hem Kur'an'ın dört hedefinden biri hem de kainatın köklerine köklerine kök salmış bir hakikat olarak Kur'an kainatı, kainat Kur'an'ı tefsir ediyor ifadesi de malum üstadın. Birbirini tamamlayan bir çerçevede bize bu manayı öğretiyor. Ve gene o mevzudan devam edecek olursak, <clears throat> şimdi adalet meselesi dediğimiz gibi çok çok önemli ve bununla ilgili söylenmesi gereken her şeyi Üstad eserlerinde ifade etmiş. Ta eski Said döneminden itibaren yazmış olduğu makalelerde, yaptığı konuşmalarda ve son dönemlerine kadar ki lahikalarında bunların örneklerini görüyoruz. Şimdi bu beldenin, bu coğrafyanın çok öne, önemli nur talebelerinden biri Ahmet Feyzi Kul abi, biliyorsunuz. Ortaklarda e, kabri. Onun Maidetül Kur'an isimli bir eseri var. Ahir zamanda geleceği müjdelenen büyük zatla ilgili olarak hadis-i şerifler aktarıyor. Ve o hadislerden birinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle diyor. O zat haksızlık ve adaletsizlik ile doldurulan yeryüzünü hak ve adaletle doldurur. O büyük zatın, ahir zamanda geleceği müjdelenen büyük zatın Mehdi'nin vazifelerinden biri bu. O zat haksızlık ve adaletsizlikle doldurulan yeryüzünü hak ve adaletle doldurur. Nasıl yapacak bunu? Hakkı ve adaleti savunarak yapacak. Ve ayrım gözetmeden herkes için her zaman hakkı ve adaleti savunarak yapacak. Ve bir Emirdağ lahikasında geçen şu cümle, bu manaya tam mutabık. Adalet-i hakikiye ile bu, bu asırda insanları mesut edebilir bir istidatta bulunan Risale-i Nur'dur. Adalet-i hakikiye ile bu asırdaki insanları mesut edebilir bir istidatta bulunan Risale-i Nur'dur. Demek ki insanların saadeti, huzuru adaletle mümkün, hakiki adaletle mümkün ve bunu temin etme istidadına sahip olan da Kur'an'ın has tefsiri olan, bu zamana has tefsiri olan Risale-i Nur. Ve aynı mektupta Hazreti Hasan'ın yarım kalan o altı aylık hilafetinin devamının Risale-i Nur olduğunu, sahabe mesleği diyoruz ya, bu yönüyle de karşılığını bulduğunu görüyoruz. O beşinci halife dersek eğer Hazreti Hasan'a, Risale-i Nur altıncı halife oluyor. Ama onu o altı aylık kısa sürmesi sebebiyle öyle bir vasıflandırma yapmazsak beşinci halife Risale-i Nur oluyor. Risale-i Nur'un şahsı manevisi. Ve bunun da mümessili Üstad Bediüzzaman.
Yine bir başka Emirdağ mektubunda birkaç yerde de geçiyor bu. Risale-i Nur emniyeti, asayişi, hürriyeti ve adaleti temin eder. Dört netice. Risale-i Nur hizmetinin içtimai hayata, sosyal hayata bakan dört neticesi. Emniyeti, güvenliği, asayişi, işte müsbet hareket prensibi bunu sağlıyor. Hürriyeti ve adaleti temin eder. Hürriyet. Üstad hürriyeti imanın bir hassası olarak ifade ediyor ve Rahman'ın bir atiyesi, hediyesi olarak yine tavsif ediyor. Hürriyet ve adalet birbirini tamamlıyor. Bunları birbirinden ayırmak mümkün değil. İman dediğiniz zaman o iman hürriyet şer'iye dediğimiz manayı ayrılmaz bir parça olarak, netice olarak getiriyor ve hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir ifadesi yerini buluyor. Ve imanlı bir insan, tahkiki imanı elde etmiş ve bu şuura sahip olmuş olan bir insan, Allah'tan başka kimseye boyun eğmiyor ve Allah'ın yarattığı hiçbir şeye de zulmetmiyor. Birisi imanın kazandırmış olduğu cesaret ve şehamet, ötekisi de yine imanın kazandırmış olduğu şefkat ve merhamet. Bunlar hürriyetle doğrudan doğruya bağlantılı olan manalar. Evet, Risale-i Nur bu manada o Kur'ani prensipleri Asr-ı Saadet'teki manalarla da mezcederek, kaynaştırarak bizim dünyamıza taşıyor. Ve Asr-ı Saadet dört halife için hem halifeydi hem reis cumhuriydi derken ve Eskişehir Mahkemesi'ndeki e, o Cumhuriyet hakkında fikir nedir sualine cevap verirken yapmış olduğu izahatı hatırlayalım. Ben diyor dindar bir cumhuriyetçiyim ve Asr-ı Saadet'teki dört halife de manayı dindar cumhuriyetin reisleriydiler ifadesini kullanıyor. Ve o zamanki bin dokuz yüz otuz beş senesinde malum Eskişehir'de yargılanıyor. O zamanki adı Cumhuriyet ama kendisi Cumhuriyet'le hiçbir alakası olmayan rejime de çok usturuplu bir gönderme yapıyor. İsimden ve resimden ibaret değil, hakikat-ı adaleti ve hürriyet şer'iyi taşıyan manayı dindar cumhuriyetin reisleriydiler. Hakikat-ı adalet ve hürriyet şer'iye. Gene aynı şey. Hürriyet ve adalet. Asr-ı Saadet'teki yönetim modelinin, sisteminin iki temel esası da adalet ve hürriyet.
Asr-ı Saadet ve Peygamber Efendimizin yaptığı inkılap her şeyden önce bir iman inkılabı ve onun üzerine bina edilen bir adalet inkılabı ve bir hürriyet inkılabı. Bunlar hep iç içe geçmiş manalar. Dolayısıyla Üstad'ı çok iyi anlamak lazım. Üstad'ın Kur'an'ı bu gözle okuması, Seyyidül kavmi hadimuhum, kavmin efendisi hizmetkardır derken demokratlığı buna dayandırması ve asr-ı saadeti, dört halifenin yönetimini bu şekilde bir izaha kavuşturması hep üstada has orijinal izah şekilleri ve bunlar bugünün Müslümanlarının ve insanlığının en fazla ihtiyacı olduğu, ihtiyacı olan manaları ifade ediyor. Hazreti Ali radıyallahu anh verdiği adalet-i mahza mücadelesinde gene mektubat on beşinci mektupta izahını okuyoruz. Adalet-i mahzayı nasıl tarif ediyor? Tek bir masumun hakkı bütün halk için dahi iptal edilemez. Tek bir masumun hakkı bütün halk için dahi iptal edilemez. Bir tek şahs, bir tek masumun hakkı. Uhuvvet Risalesi'nde ne diyor? Başka yerlerde de var. Bir gemide dokuz cani bir masum bulunsa veya bir evde dokuz cani bir masum bulunsa hiçbir kanun adaletle o gemi batırılmaz, o ev yakılmaz. Eğer birisi yapmaya kalkarsa onun zalimliğini semavata işittirecek derecede bağıracaksın diyor. Öyle seyirci kalmak, sessiz kalmak, duyarsız kalmak değil, semavata işittirecek derecede bağıracak, ilan edeceksin diyor. Hatta diyor, dokuz cani bir masum bulunsa yine aynı şey. O bir tek masumun zarar görmemesi için o hassasiyeti çok dikkatli bir şekilde gözetmek gerekiyor. Adalet-i mahzanın bir başka prensibi de velâ teziru vâziratun vizra uhra. Birinin hatasıyla başkası mesul olmaz. Suç ve ceza şahsidir. Kur'an'da elliden fazla yerde geçiyor bu. elli beş galiba. Şey, dört beş yerde geçiyor, Risale-i Nur'da elli beş yerde geçiyor yanlış kalmadıysa. Ve veda hutbesinde de Peygamber Efendimizin gene bu prensip hatırlatılıyor. İslam'ın hukuka getirdiği en önemli esaslardan, prensiplerden biridir bu. Ve bugün tek bir masumun hakkının değil, binlerce, yüz binlerce masumun hakkının yerle bir edildiği bir garabet, fecaat sürecinden geçiyoruz. Ve bu süreçte biz tavrımızı Risale-i Nur'un bize vermiş olduğu bu prensipler çerçevesinde tayin ediyoruz ve ona göre yolumuza devam ediyoruz.
Ve yine halife oldukları döneminde Hazreti Ömer'in radıyallahu anh bir Hristiyanla, Hazreti Ali'nin de radıyallahu anh bir Yahudi ile eşit konumda hakim önüne çıkıp yargılanmaları. Aynı şekilde sonraki asırlarda Selahaddin Eyyubi'nin veya Fatih Sultan Mehmet'in benzer örnekleri var. Yine bunlar da eserlerde mevcut. Devlet başkanı, halife, kimse ondan hesap soramaz aslında normalde. Ama bir Müslümanla da değil, bir Hristiyanla veya Yahudi ile eşit şartlarda muhakeme oluyor. İşte İslam adaleti bu. E bugünkü sistemde Cumhurbaşkanı'nı yargılamak mümkün mü? Hele hele bu yeni getirilen sistemle beraber. Ufacık bir şey işte burada Selahattin Bey bir şeyler yazdı diye mahkemede ceza aldı. Ve işte o tweetlerden, şunlardan, bunlardan dolayı yargılanan, mahkum edilen binlerce, on binlerce insan var. Yani Türkiye tarihinde görülmemiş bir vaziyet. Ve hesap sormak, denetlemek mümkün değil. Ama rahmetli Demirel de bize vermiş olduğu röportajda Hazreti Ömer'in bir hikayesini anlatmıştı. Cuma günü minbere çıkıyor ve konuşacak. Ama sahabeden biri, cemaatten biri kalkıyor ki ya Emir el Müminin seni dinlemiyoruz. E niye? E, gazaya gittik, savaşa gittik. İşte ganimet olarak herkese birer parça kumaş dağıtıldı. Ama bu kumaştan bir adama yetecek kadar elbise, yani bir el, elbise dikecek kadar şey yetmiyor yani o kumaş. Ama bakıyoruz ki senin üzerinde yeni bir elbise var. Demek ki sen kendine fazla almışsın. Bunun üzerine Hazreti Ömer cemaatin içinde bulunan oğluna diyor ki kalk diyor, izah et. Oğlu da kalkıyor diyor ki evet diyor, babama da bana da size verilen kadar kumaş verildi ve benim payımla babamınkini birleştirdik. Babamın elbisesi öyle çıktı. Ondan sonra o itiraz eden sahabe kalkıyor diyor ki ya Emir el Müminin seni dinliyoruz. İtirazı tatmin edici bir cevap bulduktan sonra. Asr saadet bu. Hazreti Ömer adaleti dediğimiz zaman bu lafta kalan bir şey değil işte. Uygulamaya yansıması bu. Ama bugün dediğimiz gibi e şimdi bu kadar yangınlar oldu. Ee, Payamlı'daki arkadaşlar, Eyüp kardeşimiz bahsetti. Oradaki ilk e, duman tütmeye başladığı zaman biz hemen aradık diyor. Aldığımız cevap, e, malumatımız var, hemen müdahale edeceğiz. Aradan bir saat geçti, iki saat geçti, üç saat geçti. Hiçbir müdahale yok. Sonra birden rüzgar şiddetlendi ve oraları kasıp kavurdu.
Ve gene o konuşmalar yapılırken söylendi, herhalde doğrudur. Yunanistan'ın, bizim onda birimiz, Yunanistan'ın yangın söndürme uçağı kırk taneymiş, bizde on taneymiş. Ve bu kadar yangınların çıktığı, hele hele bu mevsimde bir memlekette yangın söndürme uçağına kaynak yok ama sarayın uçaklarına kaynak haddi hesabı yok. Ve bunun da hesabı sorulamıyor. Böyle bir garabet vaziyetteyiz yani. Bu örnekler adaletten, hakkaniyetten, şeffaflıktan, hesap verebilirlikten, sorulabilme olayından, prensibinden ne kadar uzaklaştığımızı gösteriyor.